Bizim işimiz, ekmeğimiz, aşımız, bundan her türlü faydalanıyoruz. Çocuklarımızı, ailemizi bundan geçindirdik, okuttuk. Tarımın varoluşunu göstermiştir. Üreticinin yanında olduğunu göstermiştir. Kendilerine teşekkür ediyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden İstanbullu arıcılara bal gibi destek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üreticilere vermiş olduğu desteklerin bir yenisi de arı yemi desteği oldu. Bu destek sayesinde İstanbullu arıcıların bütçesine büyük bir katkı sağlanacak. Aynı zamanda İstanbul'da arıcılığın devamlılığı için büyük bir adım atılmış olacak.
Arı yemi arıcılıkla uğraşan üreticilerimizin temel giderlerinden biri. Özellikle arıların e, kışın beslenmesinde kullanılan bir yem. Bu yem arının kışın enerji ve besin ihtiyacını karşılıyor. Karşılığında sağlıklı, yaza hazır bir koloni elde ediyor üreticilerimiz.
Ben on iki yıldır İstanbul Birlik Başkanlığı yapıyorum. İstanbul genelinde bu bir ilk, bu çalışma ilk olduğu için de bizi mutlu etmiştir üretici olarak. Sevindirici bir destek, yani ilk bir can suyu gibi olacaktır.
İstanbul'da arıcılık kayıt sistemine kayıtlı ve aynı zamanda İstanbul e, Arı Yetiştiricileri Birliği'ne üye olan aktif otuz kovanı bulunan üreticilerimize kış sezonu boyunca yetecek kadar arı yemi desteği vereceğiz.
Daha önce e, arı yemi olarak destekleme sağlanmadı bize. Biraz daha çalışmamıza bir hız veririz ve bu bize bir katkı sağlıyor. E, hem maddi hem manevi. Haliyle bizde de bir ümit olmuş oluyor. İşte arkamızda İ B B duruyor. Efendime söyleyeyim bize destek sağlıyor.
Destekten faydalanmak isteyen üreticilerimiz tarım nokta i b b nokta istanbul adresinden indirdikleri evrakları e, imzalayarak İstanbul Arı Yetiştiricileri Birliği'ne veya İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, Veteriner Hizmetleri Şube Müdürlüğü'ne teslim etmeleri gerekiyor.
on altı milyon için çalışıyoruz.